Aşk sana mı benzer, beyaz bir güle mi? Bilmiyorum. Buğulu gözlerinde demlenir mi güz yangını şarkılar? Bilmiyorum. Düşer mi kuru yapraklar gibi dallarımdan sonbahar? Bilmiyorum. Düşler mi hasretleri biriktirir, sevdalar mı düşleri? Bilmiyorum. Sen misin tılsımını kaybettiğim gecenin hüznü? Bilmiyorum. Esrik şehirlerin kaybolan yüzleri mi sanrılarımız? Bilmiyorum. Meçhulün sanı var mı gecenin yansıyan aynasında? Bilmiyorum. Kar mı yağıyor gecenin ayazına, yıldızlar mı? Bilmiyorum. Gül kurusu yarınlarda derde deva, sevdaya aşina mısın? Bilmiyorum. Dil ne söylerse söyler, gönül ferman dinler mi? Bilmiyorum. Kaf Dağı'nın arkasında zümrüt anka mısın? Bilmiyorum.